Deniz hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi, sağ olasın. Seninle bir EuroLeague ilk beşi oluşturmaya çalışacağız.
Hadi başlayalım.
All time olacak. Bir çarkımız dönecek. Gelen takıma göre oyuncu seçmeye çalışacağız.
Tamam. Olympiakos. Yani burada Spanoulis dışında bir isim söyleyemeyeceğim. Kendisine büyük saygı duyuyorum bir de. Spanoulis.
Bana da Real Madrid geldi. Ben de Sergio Rodriguez'i çok severim.
Yok.
Ben de onu 2 numaraya alayım.
Ben you diyeceğini düşünmüştüm ama tamam peki.
Yani bir için belki başka birini şey yapabiliriz.
Başka bir Peki. Fenerbahçe. Of.
Seçenek bol.
Seçenek çok bol da şimdi daha yeni taze röportaj yaptım hafta, yani bir hafta oluyor röportaj yapalı. Bogdan Bogdanovic diyorum.
Bana da Milano geldi.
Oo, en sevdiklerimden.
Gallinari diyeyim ya. Yeni bıraktı basketbolu. Onu da anmadan etmeyelim. 4 numarayı da Gallinari alayım ben o zaman.
Oo, tüm Yunanlar bana geliyor.
Panathinaikos geldi.
Panathinaikos geldi. Kısadan gidiyorum. Burada da yani Diamantidis olmadan olmaz.
Olmadan olmaz.
Evet, Diamantidis diyorum.
Peki. Bana da Anadolu Efes geldi. 2'ye Rodriguez'i koymuştuk. 1'e de Shane Larkin'i koyalım.
O Barcelona geldi. Sana iki İspanyol takım gelir diye düşünmüştüm.
Yok, Real'di bende, evet.
Bana geldi. Şimdi gerçi Monaco'da ama Mirotic diyorum ya. Bir uzun alayım istedim.
Evet, takım uzun lazım senin.
Değil mi? Evet, o yüzden Mirotic diyorum.
Bana da Baskonya geldi. Savunmasını <laughs> çok severdim. Ben de Adamanga diyeceğim burada.
Ben de bu arada çok severim.
Evet.
Gerçekten çok severim.
İyi savunma yapardı Baskonya zamanında.
Oo, Bayern Münih.
Değişik bir takım.
Değişik güzel bir takım geldi. Bayern Münih'ten Lucic diyorum. Vladimir Lucic.
4 numarayı alırsın o zaman.
4 numarayı alıyorum.
3 de oynardı ama 4'e alırız.
3'te oynardı ama 4'e koyalım. 3-4 oynuyor zaten.
Evet, benim son tercihim bakalım ne olacak? 5 numaram boşta. Kızıl Yıldız geldi bana da. Bir 5 numara lazım. Marjanovic diyelim. Fenerbahçe'de de oynamıştı ama o zamanlar biraz kötüydü. Kızılyıldız günleri daha iyiydi. Kadrolarımız böyle oldu arkadaşlar.
Bence kadrolar güzel oldu ya.
Güzel oldu. Sizlerin de kadrolarını merak ediyoruz.
Hoşçakalın.